Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ceren, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda size nasıl netlerinizi artırabileceğinizi göstereceğim. Kendim 45 civarında netlerle başlamıştım ve sınavda 72,5 net yaptım arkadaşlar. Hatta son anda 2 tane soruyu düzeltmiştim. Yoksa düzeltmeseydim 4 yanlışım olacaktı. Sanırım bir 75 net civarında bir netim olacaktı. Ama olsun, yine de iyi bir başarı gösterdiğimi düşünüyorum. Peki ben 45 netten nasıl 72,5 nete çıktım? Nasıl çalıştım? Hangi uygulamaları kullandım? Hangi kaynakları kullandım? Biraz bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim, göstereceğim uygulamalardan bir sponsorluk vesaire almadım. Tamamen yani özellikle Quizlet kendim kullanıyordum ama bu uygulamayı daha yeni öğrendim. Yani bir ay oldu. Keşke sınav zamanında biliyor olsaydım. Tureng'i zaten kullanıyorum ama Tureng kelime defteri diye bir uygulama olduğunu ilk defa öğrendim. Onların da nasıl kullanıldığını zaten size göstereceğim. Kanalıma ilk defa geliyorsanız arkadaşlar, kanalımda gramer ve skills üzerine konu anlatım, soru çözüm videoları mevcut. İzleyebilirsiniz. Ve YDT'ye nasıl çalışmalıyız diye bir video atmıştım. Hani kaynak tavsiyesi burada yapmayacağım, onu söyleyeyim. Kaynak tavsiyesi yaptığım, net aralıklarına göre kaynak tavsiyesi yaptığım bir video var arkadaşlar. Onu da zaten ben koyarım birazdan, görürsünüz. Hani onu da izlemenizi tavsiye ederim. Hatta ben şu şekilde göstereyim. Bakın böyle bu şekilde. Hani tavsiyeler ve kendim de zaten burada yine Quizlet'i gösteriyordum arkadaşlar. Buna bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl net yükseltebilirsiniz bundan bahsedeyim. Arkadaşlar ben sınava hazırlanırken, daha doğrusu 11. sınıfa geçmeden önce hani İngilizcemin gayet iyi olduğunu düşünüyordum ki İngilizcem iyi, evet hala da o şekilde. Çünkü hani yabancı arkadaşlar edinmiştim ve onlarla mesajlaşarak konuşmamı gerçekten geliştirmiştim. Hani o yüzden zaten dil bölümüne yöneldim. Çünkü İngilizceyi seviyordum ve iyi olduğum bir alandı. Ama sınava girdiğimde, yani ilk bir deneme sınavına girdiğimde 45-50 civarında bir netim vardı ve hayal kırıklığına uğramıştım. Çünkü hani kendimden çok şey beklemiştim. 80 soru üzerine benim için çok düşüktü bu. Ve şunu anladım ki benim pratik olarak, yani günlük hayatımda pratik İngilizce, yani konuşma İngilizcesi sınavdaki İngilizceden çok farklıydı. Çünkü sınav akademik, gramer bilmeniz gerek en ince ayrıntısına kadar. Bunu 40 soruluk bir Türkçe denemesi olarak da düşünebilirsiniz. Hepimiz mesela evet ana dilimiz Türkçe ama bir Türkçe denemesine girdiğimizde çoğumuz 40'ta 40 yapamıyoruz. Çünkü En ince ayrıntısına kadar dil bilgisini bilmemiz gerekiyor ama günlük hayatımızda konuşurken bu kadar dikkat etmiyoruz. Hani kafanızda bir örnek olması açısından bunu göstermek istedim. Hani o yüzden İngilizceye de İngilizceniz işte benim İngilizcem iyi ama yine de ben 40-50 net yapıyorum diye üzülmeyin arkadaşlar. Çünkü bu çok normal. Ha evet, daha düşük netler de yapıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi o netlerdeki kişilerin netlerini nasıl yükseltebileceğiyle ilgili bir video atmıştım. Kaynak önerisi yapmıştım. Şimdi arkadaşlar size gramer bilmenin ne kadar önemli olduğundan bahsedeceğim. Hani evet gramer konularının taktikleri var, tense'lerde taktikler var. Ama biz bunları genellikle taktiklerini öğreniyoruz ama bir okuma parçası yapamıyoruz. Neden? Şimdi ben arkadaşlar bunu size sorular üzerinden göstereceğim. Gerçekten size çok önemli bilgiler vereceğim. Umarım sizin için faydalı olur arkadaşlar. Şimdi ben önünüze bir test getireceğim ve çözeceğim. Göreceksiniz nasıl yapıyorum. Her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar internetten bir tense testi buldum ve size bunu nasıl çözdüğümü göstereceğim. Şimdi arkadaşlar since'den sonra past gelir dedim. Hemen A'yı işaretledim. Burada last demiş, geçen demek, yani bir geçmiş zaman var. Bunu işaretledim. Next month gelecek ay ama burada by olduğu için buradan ben future perfect tense işaretledim. Tomorrow diyor, yarın var. Ben o zaman C'yi işaretledim. Bu cümleyi okudum. Okullarda diyor, genel geçer bir şeyden bahsettiği için D dedim. A burada ago varmış. Ben bunu hemen was olarak işaretliyorum. Burada da past tense var. Shout, shouted olmuş. O zaman past tense olacak. Burada yine heard var. Hear, heard. O zaman past tense, past perfect. Recently son zamanlarda demek. Tamam, o zaman burada pasif var. Bu olmaz. Cevap C. Arkadaşlar tamam. Evet, tense soruları böyle çözülür. Ama ben burada C'yi neden işaretlediğimi bilmiyorsam, yani sadece recently, evet, yani nasıl desem arkadaşlar, şimdi benim tense videomu da izlerseniz yine evet size diyorum ki şu şekilde işte şu zaman zarfları olduğuna cevap bu olur, şu olur, bu olur. Tamam, bu şekilde çözülüyor ama ben videomun başında size bunların ne anlama geldiğini, nasıl çevrildiğinden bahsediyorum. Yani mesela burada was coming diyor. Araba, yani was coming nasıl çevriliyor? Araba geliyordu, yordu şeklinde çevriliyor. Eğer siz bunu bilmiyorsanız, sadece burada geçmiş zaman olduğu için B şıkkını işaretliyorsanız siz zaten gelip bu soruları okuduğunuzda burada yazan hiçbir şeyi anlamazsınız arkadaşlar. Hiçbir şeyi anlamazsınız. Çünkü bakın burada past tense var.
Arkadaşlar, bakıyorum burada conjunction var, bağlaç var. Yine past tense var. Burada preposition kullanılmış. Ondan sonra is created diyor. Pasif, yani edilgen cümle yapısı kullanılmış. Burada geniş zaman kullanılmış. Yine burada pasif var. Consist of kullanılmış arkadaşlar. Şuralarda şey var. Relative clause'lar var. Yine bağlaçlar var. Yani yine bakın pasif var. Yani arkadaşlar, eğer siz soruları okuduğunuzda sadece birkaç taktikle yapıyorsanız ve pasifin nerede kullanıldığını, neden kullanıldığını, ne anlama geldiğini, tense'lerden ben örnek gösterdim. Bu her konu için böyle. Siz sadece kurallarıyla ezberleyip ne anlama geldiğini bilmiyorsanız bunları okurken arkadaşlar sıkıntı yaşarsınız. Mesela kendisinden sonra preposition'ı alan bağlaçlar varsa, yani because of gibi, bundan sonra bir isim gelmeli. Evet, burada bir isim gelmiş arkadaşlar. Ama siz sadece soruları çözerken işte because of, ay burada of var, ben hemen isim olan şıkkı işaretleyeyim deyip soruları çözüyorsanız, because of'un ne anlama geldiğini bilmiyorsanız siz zaten burada okuduğunuzu anlayamazsınız. O yüzden gramere çalışın arkadaşlar. Gerçekten en ince ayrıntısına kadar çalışın. Evet, soruları zaten siz böyle çözeceksiniz. Because of'u gördüğünüz zaman hemen isim arayacaksınız. Despite'ı gördüğünüz zaman hemen isim arayacaksınız. Ama bunların ne anlama geldiğini, despite'ın EA rağmen anlamına geldiğini öğrenin ki çeviri sorularını yaparken de, reading sorularını yaparken de, diğer skills kısımlarını yaparken de sıkıntı çekmeyin. Arkadaşlar, size çok rica ederek söylüyorum bunları. Bakın, gerçekten gördüğünüz bir parça içinde ne kadar fazla tense var, ne kadar fazla gramer konusu var. O yüzden sizden ricam sadece ezberleyip geçmemeniz, gramere bu şekilde çalışmanız. Kendinize bir plan yapın, birkaç ay içerisinde bütün gramer konularını öğrenin, ezberleyin demiyorum. Evet, taktikleri var, kuralları var. Bu kuralları bilin ama bunun da ne anlama geldiğini bilin. Şimdi siz bunu sadece okudunuz, because of diyor. Evet, bundan sonra isim gelir ama siz bu cümleyi okuduğunuzda diyorsunuz ki ya ben reading'i yapamıyorum. Ya ben okuyorum okuyorum yapamıyorum. Ya arkadaşım, sen okuduğunu anlamıyorsun çünkü sen ezber yapmışsın. Şöyle düşünün. Yalnızca 8-9 aydır ya da 5-6 aydır Türkçe öğrenen bir kişinin önüne siz gidip işte TYT 2020 sorusunu koyun. Ya bu arkadaş yapabilecek mi? Hayır. Çünkü grameri daha doğru düzgün bilmiyor. Daha yeterli kelime haznesine sahip değil. O yüzden kelime ve grameri oturtun arkadaşlar. Şimdi ben size az önce bahsettiğim iki tane kelime uygulaması nasıl kullanıldığını göstereceğim ve video bitecek arkadaşlar. O yüzden size iyi çalışmalar diliyorum. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur diyorum arkadaşlar. Şimdi kelime şeylerini göreceksiniz.
Şu anda
Tureng kelime defterini görmektesiniz. Şu anda Tureng kelime defteri üzerinden size nasıl kullanıldığını göstereceğim. Örnek olarak mesela burada bir kelime yazdım. Buralara tıklayarak
Commute. Commute.
şöyle
Commute.
buralara tıklayarak ben bu kelimenin anlamını görebilmekteyim. Nasıl telaffuz edildiğini
Commute.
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 farklı aksanlar üzerinden ve bunlarla ilgili örnek cümleleri görebiliyorum. I commute by bus and train demiş mesela. Tıkladığınızda ise anlamlarını görüyorsunuz. Oldukça güzel, geliştirici bir uygulama. Buradan kendiniz listeler hazırlayabiliyorsunuz. Flash kartları da var. Ya ben bunu tam ilk defa görüyorum. Mesela düzensiz fiillerle ilgili bir çalışma yapabiliyorsunuz. Şekilde bırakmak. Mesela görüyorsunuz. Hani bu düzensiz kelimeler üzerinden örnek vereyim. Buna tıkladığınızda da öğrenmiş sayılıyorsunuz. Gayet güzel. Tabii siz burada kendiniz farklı şekilde şeyler de yapabilirsiniz. Kelime setleri de oluşturabilirsiniz. Burada ise okuma yapıyorsunuz arkadaşlar. Sınav için yine oldukça güzel. Mesela teknolojiyle alakalı bir parça ve anlamını bilmediğiniz mesela bu kelime, bunun üzerine basılı tutuyorsunuz ve look up dediğinizde burada kelimenin anlamını öğrenebiliyorsunuz. Gayet güzel, böyle şeyleri okuyarak İngilizcenizi de gerçekten geliştirebilirsiniz. Bence çok güzel bir uygulama. Bunu kesinlikle size tavsiye ederim. Burada teknolojiyle, burada bilimle ilgili bir şey okuyabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz sınavda da genellikle işte böyle teknoloji, bilim, sağlık, kültür, edebiyat, sanat, bu tarz konulardan, hatta biyografi de bakın tam yani sınava yönelik aslında. Mesela burada tıklayıp bunları okuyabilirsiniz. Hani bir şeyler öğrenmek adına buradan küçültüp büyütebiliyorsunuz. Bence çok güzel bir uygulama olmuş. Sizi her açıdan, okuma, kelime açısından geliştirebilecek bir uygulama. Şimdi ise Quizlet'i göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size Quizlet'i ben bilgisayar üzerinden göstereceğim. Bunun tabii ki telefon ve tabletler için uygulaması var. İndirebilirsiniz. Ama ben size bilgisayar üzerinden göstereceğim şu an bilgisayarda olduğum için. Arkadaşlar bu uygulama da ücretsiz ama çevrim dışı, yani internetiniz kapalıyken kullanmak istiyorsanız onun için para ödüyorsunuz ki bence gerek yok, zaten çoğumuz evdeyiz. Hani okul vesaire yok, zaten evdeyiz. Hepimizin neredeyse interneti de var. O yüzden boşu boşuna para vermeye gerek yok. O yüzden arkadaşlar bu şekilde kullanın. Hani dediğim gibi internetsiz bir şekilde kullanmak isterseniz sadece para ödüyorsunuz.
Mesela arkadaşlar şöyle göstereyim. Şuradan oluştura tıklayıp ben bir kelime seti hemen oluşturayım. Oluştura tıklıyorum arkadaşlar. Daha önceden kendimi zaten oluşturmuştum. Mesela buraya ben commute yazıyorum. Zaten burada anlamı genellikle çıkıyor. Burada neden başka diller çıktı bilmiyorum. Daha bakın şöyle Türkçe yaptım, çıktı. Anlamları çıkıyor arkadaşlar. Mesela yine Türkçe bir şekilde anlamları genellikle çıkar arkadaşlar. Çıkmazsa da siz yazarsınız. Bakın çıkıyor böyle. Oluştur diyoruz. Şimdi oluşturduğumu varsayalım. Ben daha önceden oluşturmuş olduğum şeylerden göstereyim sizlere. Bunları hep videolar için göstermişim. Şu üç terim yazanları. Ama kendim sınava çalışırken mesela böyle kelime kitabımdaki ünitelere göre ayarlamıştım arkadaşlar. Böyle üstüne tıkladığımda hemen karşıma Türkçe anlamı çıkıyor. Gördüğünüz gibi buradan eşleştirme yapabiliyorsunuz. Oyun şeklinde bu şekilde bunları işte üst üste getirerek arkadaşlar eşleştirme yapıyorsunuz. Hemen bunu da ufaktan göstereyim. Daha sonra test de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte bunların anlamlarını yazıyorsunuz. Bazen de böyle çoktan seçmeli çıkıyor. Hani bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi çalışmalar dilerim arkadaşlar. Kendinize güvenin, yapabilirsiniz. İyi çalışmalar arkadaşlar.